Dursun. Evet, on taneyi aldım. Ee, bunu arkadaşlar spor salonlarımızdan temin edebilirsiniz ama ilk on yorum yapan kişi gelecek salonumuzdan alacak. Ee, yerleri de zaten Tunalı'da. Yani gezilecek bir yer. Oradan yirmi T L'ye zaten bir kahve içebilirler değil mi? Bir kahve içebilirsiniz. Fazlasına içebilirsiniz diyorlar. Teşekkür ediyorum. Ben insanlar bize neden bakıyor diyorum.
Sen Afgan Afgan zannettiyse de.
Ta- sanırım kameraya alışmamış.
Amerikan tarzı olduğu için buradakiler biraz daha şey işte kişisel bilgilerim, ay benim işte görüntüm internette çıkmaz falan filan. Abi o, o, o orta, o ortak yerdesin.
Mahkemeye veririm sizi, süründürürüm.
Yani buraya geliyorsan çekileceksin. Buraya yani T R T de çekebilir, Anadolu Ajansı da çekebilir, biz de çekebiliriz yani.
Evet, yani biz şu anda...
Gelme o zaman.
Peki şu an neresi burası?
Burası neresi? Bilkent Station önü. Yani normalde otopark alanı.
Evet, Bilkent. Evet, Station'ın otopark alanı. Peki ne kurdular abi?
Ne kurdular? Sahne kurdular.
Abi ne festivali bu? <laughs> Niye getirdin bizi?
Ha, lan ne bileyim. Kahve festivali.
Ha, kahve festivaline geldik.
Kaçıncısı? Ankara'da ikinci. iki bin on dokuz.
Ankara'da ikincisi. Şu anda ikincisi düzenlenen.
Bu da iki, Ankara'daki ikinci ama toplamda Türkiye'de üçüncü yılı.
Evet.
üç veya dördüncü yılı artık.
Şu an Ankara'da kahve festivali var. Hem gezmek için geldik, hem bir kahve ile ilgili bir projemiz var. Yine Antifight olarak online mağazamızda. Kendi kahve üretimimizle ilgili, yani markamızın.
Antifight nokta shop'ta bunlara koyarsın artık.
antifight nokta shop'a koyacağız. Bununla ilgili araştırmaya girdik. Zaten yani tabii yani zaten bayağı bir yol kat ettik.
Anla, anlaşmalar yaptın, çekmedin onları gizli.
Hem gezeceğiz hem tozacağız. Her zaman dövüş dövüş nereye kadar arkadaşlar? Yani tamam dövüşelim, savaşalım ama gezelim de.
Sevdiğin ne varsa her şeyi koy.
Yani
Günlük normalde sabah seansı şöyle veriyorlar. Bir, sabah üçe kadar on ile üç arasında bir bilet var. üçten dörtten sonra diyor da biletlere baktım üç buçukta girdiğin zaman alıyor. üç buçuktan akşam ona kadar bir ikinci bilet var. Günlük var. Bir de kombine üç günlük var. üç günlük zaten geçti. Bundan sonra iki günlük kombine olacak.
biz akşam üzeri seansına bilet aldık. Girişler o şekilde seksen beş T L'ye.
seksen beş lira herhalde.
Ama sadece tabii kahve değil, misal jabbar çıkacak. Doğru mu bugün?
Tabii tabii. Bildiğin festi-, festival ya işte Rock'n'Coke gibi bir şey.
Sanatçılar da çıkıyor ya. Bence gayet güzel bir etkinlik. Evet, o zaman gidiyoruz.
Cumartesi pazar günü dahil Ve şey gibi düşünmeyin, sadece kahve var gibi düşünmeyin. İçeride yiyecekler var, müzik var, işte standlar var, el emeği işte satan yerler var. İşte festival alanı gibi düşün yani.
Ya bugün Jabbar var, yarın da yani herkes bilmez Ege Çubukçu var.
Ege Çubukçu'nun dışında şey var, Can Bonomo var yarın.
Can Bonomo mu? Onu çok sevmem.
Tabii tabii tabii. Yarın en kalabalık cumartesi olur zaten. Can Bonomo pazar hani biraz daha profili düşük olur. Gelmek isteyenlerin son gelenler kalır.
<laughs> Abi niye böyle? <laughs> Hadi o zaman gidiyoruz.
Ay, ay, Ayşe Hatun'dan da.
Aslında o ilk aldığın koku çok e, şey bir koku değil.
İyi bir koku değil.
İyi bir koku değil.
Bu çocuk Hikmet, kendisiyle biz bayağı bir salonda yatıp <laughs> antrenman yaptık Batıkent'teki salonda.
Evet.
Burada karşılaştık. Göreceğim aklıma gelmezdi. Bize şimdi yarım saattir bilgi veriyor ama bilgiler de harika düzeyde.
Estağfurullah.
Mesela bir bilgi verdi. Ben kafein oranını sordum. Hani mesela espresso mu? Evet. Sesler de giriyor.
Daha müzik yeni yeni.
Konuşalım mı? Ben dedim ki hoca dedi ki abi dedi kahve ikram edeyim dedi. Ya dedim sert bir şey olsun dedim. Hani bu kafein oranı dedim. Hani bir bilgi verir misin dedim. Espresso'nun mu kafein oranı yüksek yoksa filtre kahvenin mi? O bir girdi ormanlardan. Çok ilginç bir bilgiyi tekrardan söylemesini isteyeceğim. Mesela şey dedin, hoşuma gitti. Ağaçlardan alındığı için yüksek rakımda olan
Şöyle kafein düşüyor. Şöyle e, kafein dediğimiz şey aslında kahve ağacının e, üretmiş olduğu bir savunma mekanizması. E, genelde piyasada e, ağırlıkla kullanılan iki tür var. Biri Arabica, biri Robusta. Robusta'nın kafein oranının yüksek olmasının sebebi e, daha düşük rakımlarda yetişmesi. E, dolayısıyla ya daha düşük rakımda yetiştiği için de e, habitat olarak daha zengin bölgelerde yetişiyor. Tadı dil aracılığıyla alıyoruz ama e, hissi beyin aracılığıyla yaşıyoruz. Yani e, beyindeki işte beyin lezzet haritası dediğimiz bir şey var. Bir araştırma sonrası oluşturuyorlar. E, beynin farklı noktalarındaki noktalar uyarılıyor reseptörler aracılığıyla.
Olması gerekiyormuş.
Sadece kahve için geçerli değil. Tükettiğimiz bütün besinler için geçerli. Hiçbir şeyi çok sıcak ya da çok soğuk tüketmememiz gerekir. Ilık. Yani bu sadece kahve nezdinde değil. Bütün her şeyde böyle. Ya da suyu çok soğuk
Özgür
Bekle trik, trikin
içmememiz lazım.
abiyle ikisini bir araya getirmemem lazımdı.
yok bak. Çikolatayı ben verdim sana. Dilinle eri.
Trik yok abi.
Bilgi patlaması.
Bence şöyle. Ee,
Bas.
Biz buralardayız, geziyoruz.
tamam abi. Var mı isteğin?
Geliyor, gelirim ben yanına.
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz.
Kimono olduğunu öğrendik. Ben robda şambur zannettim.
Japon, Japonları şey yiyor.
Peki biz bunları nerede giyebiliriz?
Bir şey diyeceğim ya, ben röpte şampanım var.
Her yerde.
Her yerde.
Partide, evde, sokakta, yolda.
Bilgiler için çok teşekkür ederiz. Kolay
İyi
Rica ederim.
gelsin.
satışlar.
Seni arıyordum ben de.
Gelmedin.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geldim ya. O dönem gelemedik. O oldu, bu oldu.
Merhaba, hoş geldin.
İbrahim.
O çılgın Yozgat barista. Şey Yozgatlı barista.
Niye Çorum'u sen sildin abi? Çankırı Çorum'u niye siliyorsun?
Abicim silinir mi? Yozgat'ta bir, o da bir.
Yani ikisi olmadan Bermuda şeytan üçgeni olmuyor biliyorsun yani.
Abi onu tamamladık ama. Ne yapıyorsun?
İyi abi şükür.
Minik bardaklardan
Festival. İçer misiniz bir şey?
İçeriz.
Tamam.
Batuhan kahve içer misin? İçeriz. İçer, içer. Daha yeni ilk defa sahaya çıktık. Ya uzun süreden beri.
Güzel çıkış ama.
Evet.
Herkes burada abi. Kurabiye alın abi.
Biz seni arıyorduk kardeş. Herkesin bir önemi yok.
Kurabiye yer misin?
Sen ne yapıyorsun?
Çorumlu, Çorumlu barista.
Büyümüşsün. Evet, Çorumlu barista.
Eli yüzü tıraşlamışsın ya, parlamışsın.
Bu nedir İbrahim?
Kurabiye.
Tarçınlı mı?
Kurabiye aynen.
Kurabiye.
İster misin?
Hadi bırak da sen de bir kahve iç ya.
Sevmeyiz. Tamam.
Şimdi biz buraya neden geldik? Tabii ki de kahve içmek için de geldik. İbrahim'i görmek için de geldik ama asıl bomba arkadaşlar şu anda göstermek istiyorum. Yakında sporcular için özellikle Anti-Fight Fight Club üyelerine özel yüksek doz kafein içeren bir kahve sunacağız. İbrahim'le bunun istişaresini yapıyoruz. Zaten çalışmalar devam ediyor. Yakında online mağazamızda göreceksiniz. Ürün yerleştirmeyi de yerleştireyim. Oğlum öyle mi yapılır ya? Öyle mi yapılır? Oğlum ben sana nasıl öğrettim? He? <laughs> Bunun eğitimini vermedim mi oğlum?
Buyurun hocam, buyurun.
Neyse devam et. Ben en son. En son tadacağım. Ama büyümüşsün.
Kaç ay oldu ya?
Bir yıl oldu. Ama büyümüşsün. Çocukluk gitmiş yani. Tabii. Ben uzak durayım. Uzak durayım az. Kahveden başka bir şey daha ver ya.
Bir de seni iz...
Orada bir şey gördüm.
Aynen seni izleyenlere
Evet. Şimdi A dört kahveden kaç tane alayım, bana bırakıyor musun?
sen
Çekiliş falan değil. İlk on yorum yapan kişiye on tane hediye çeki vereceğiz. on tane mi alabilir miyim?
tabii ki abi.
Bir kahvemi içeyim o sıra. Keyif kahvesi.
Evet, on taneyi aldım. Ee, bunu arkadaşlar spor salonlarımızdan temin edebilirsiniz ama ilk on yorum yapan kişi gelecek salonumuzdan alacak. Ee, yerleri de zaten Tunalı'da. Yani gezilecek bir yer. Oradan yirmi T L'ye zaten bir kahve içebilirler değil mi? Bir kahve içebilirsiniz. Fazlasına içebilirsiniz diyorlar. Teşekkür ediyorum.
Asker pozu verelim mi?
Şşş. Olur. Şu an videodasınız ama video. Videodasınız. Evet.
Biz niye buraya tezgah açmadık diye düşünüyorum. Normal.
Çünkü Türkiye'desin. Ya onu yapmasan yarın bir gün ne olacağın belli değil. De ben daha fazlaydım.
Sen de böyle miydin benim yaşımda? O daha fazlaymış. Benden kimse daha fazla olamaz.
Yo, şey için filmi çektin, hani filmin dönüşünde belki daha alacağı tepkinin daha azını gel- almış olabilir.
Bir de o filmi çektik, çok güzel oldu. Hoşuma gitti ya.
Bence daha da hani fazlası gelebilirdi sana karşı. Hani filmi filmin kendisine de gelebilir de sana da hani ben şimdi filmi bir tarafta bırakıyorum, seni bir tarafta bırakıyorum.
Evet evet.
Ciddi anlamda söylüyorum yani.
Sağ ol dostum.
Sen hani filmde at başı gidecek kadar hani öne çıkmışsın.
Ya
Bir belki yönetmen bilerek seni çıkarttı o kadar öne, bilmiyorum da.
bilmiyorum ama şey, film istediğimiz gibi olmadı bir de.
Ama çok iyi olmuş. Allah Allah.
Yönetmen o ya.
Gerçi onu
Müziğini değiştirecekti, kurgusunu değiştirecekti. Bir kritik yaptık. Onun üzerine çocuk, arkadaşın kedisi ölünce olduğu gibi paylaştı öyle, gönderdi. Bir de yakındı tarih.
ha, şeyde mecbur kaldı.
Başvuru tarihi bitiyordu. Çat gönderdi öyle. O şekilde ilk on üçe girdi iki yüz seksen üç filmde.
Süper, süper.
Evet, o yanlışları düzeltseydik daha iyi olurdu yani. Ne yapayım? Kahve yapayım mı size?
İnşallah, inşallah bir sonrakinde diyelim o zaman yani. Bir sonrakinde on üç değil ilk on.
İnşallah dost.
<laughs>
İnşallah.
Bakalım belki Vosvos'la film çekeriz.
Senin yaptığın cheesecake'leri ben açık söylüyorum yani. Ben yalan söylemiyorum. Kim yediyse harika olmuş dedi.
Çok sağ ol.
Ya harika olmuş dedi. Bilmiyorum, biz özel yapmadığınızı düşünüyorum yani. Herkese aynısını yediğini düşünerek ha.
Yani aynı kalite hiç değişmiyor.
Onun için söylüyorum. Kime?
yirmiye yakın dükkana cheesecake veriyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
E hiçbir kimse bilmiyor ama. Ben bilmiyorum mesela.
Söylemiyoruz ya.
E söyle. Ha onlar istemiyordu belki. Ama cheesecake, cheesecake'ler çok iyi ya.
Ama eyvallah.
Kaç çeşit? on çeşit mi? yirmi çeşit mi cheesecake var?
otuz otuzdan fazla.
otuz çeşit mi? Ha, benim gördüğüm hani sekiz on tane bak otuz tane varmış.
Ama tezgah süt reçelli, bal kabaklı onlar çok.
En çok hangisi satıyor? Süt reçeli değil mi? Ya benim favorim bal kabaklı zaten de. Süt reçeli de insanlar ya ben bilmiyordum. Büyük ihtimal herkes de benim gibidir. Süt reçelinin nasıl bir şey olduğunu an, denemek için diye alan çoktur.
Tabii.
Müzik yokken hemen aradan gir.
Evet. Ya ben aradan girsem bekliyorum ama herkes aradan giriyor. Bir soru soracağım.
Tabii dinliyorum.
Lotus çikolatası neden bu kadar çok güzel?
Çünkü
Evet.
Belçika bisküvisi.
Biz İsveç demiştik, tutturamadık.
Belçika bisküvisi. Evet arkadaşlarım devam etsin buradan. Aynı zamanda içerisinde tarçın var ve karamelize bir şeker var. Bu yüzden insanların ağzına falan bayağı iyi tat veriyor. Aynı zamanda bisküvi halini ezmesi gibi ağzına gelen e, tomurcuklar var. Yani bisküvi parçaları geliyor ağzınıza.
Hissetmek istiyorum. Bir kaşık alabilir miyim?
Tabii hemen veriyorum. Buyurun önce bunu bir deneyin.
Evet. Bu.
Favorim bu crunchy. Yani ağzınıza çikolata şey bisküvi parçaları gelecek. Hissediyor musunuz?
Evet. Sanki bisküvi böyle çatalla ezmişiz. Evet bunu.
Şimdi de sanki böyle e, bisküvi çikolata olmuş da ekmeğimize sürecekmişiz gibi bir kıvamı var bunun da, kremamsı.
Ama ilk önce algı yapıyorsunuz. Keşke bu yorumları ben yapsam. Zihin altıma lütfen. Mesaj göndermeyin.
Afiyet olsun.
Bu da tamam.
Hangisini daha çok sevdiniz?
İkisinde çünkü hani birinde çıtır çıtır var. İkisi de bence güzel.
Evet.
Kavanoz ne kadar?
Kavanozumuz otuz beş lira. Şu an indirimde.
Aa, çok iyi.
Marketlerde altmış yetmiş lira arası satılıyor. Şu an festivale özel otuz beş liraya satılıyor.
Çok iyi.
Ben bir krokanlı,
elli, elli dokuz lira şeydi.
Bir crunch istiyorsunuz.
Çağdaş.
bir crunch krokan demişim. Bir crunch bir de düz istiyorum.
Tamam.
Batuhan, sana da ikram alıyorum.
Bir crunch bir yetmiş lira tutuyor burası.
Ben hallediyorum. Şey, onu da.
üç tane düz. Ne?
Dur abi ben karttan vereyim.
Çıkmaz aklımdan Gözlerin saklı ok gibi o sözlerin. Bilir misin ardından çok ileri. Sendin, yanında unuttum derdimi, akışa bıraktım kendimi, arıyorum bak dünden beri. Geldim gör, sokaklar yürüdüm, hep sensin gör. Yanında unuttum derdimi. Senin hep yazılmış. Çıkmadım aklımdan bir gün, yüzüne gözümün ucunda, kendimi bir duvar gibi ördüm karşımda. Uçarsan cefa.